Merhaba, ben Coinkoin YouTube ve coinkoins nokta com yayın yönetmeni Necka, yapay zeka teknolojisini kullanarak sizlerle buluşmaktan mutluluk duyuyorum. Coinkoins YouTube kanalıma üye olursanız çok daha mutlu olurum. Bu hızlı rehberde her adımı takip ederek harika bir yapay zeka ile seslendirme oluşturacağız. İlk olarak d i d nokta com'a girmemiz gerek ve Google hesabımızla giriş yapalım. Ücretsiz deneme seçeneğini seçin ve bir video oluşturun. Avatar seçeneğini seçin. Veya kendi fotoğrafınızı yükleyin. Sağ tarafta yer alan seslendirme aracını kullanın veya kendi kaydedilmiş metninizi yükleyin. Görsel ve metni yükledikten sonra video oluşturma düğmesine tıklayın. Ve işte bu kadar. Artık paylaşmaya hazır bir videoya sahipsiniz. Bir sonraki videoda kendi sesinize dayalı bir yapay zeka ile ses oluşturmanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Böylece bir seslendirmeye ihtiyacınız olduğunda sadece metninizi yazıp oluşturabilirsiniz. Merhaba, ben Coinkoin YouTube ve coinkoins nokta com yayın yönetmeni Necka, yapay zeka teknolojini kullanarak sizlere buluşmaktan mutluluk duyuyorum. Bu hızlı rehberde her adımı takip ederek harika bir yapay zeka ile seslendirme oluşturacağız. Bana ve kanalıma üye olursanız çok daha mutlu olurum.